Evet, merhaba arkadaşlar. Tüm sürpriz hizmetleri bugün de işinin başında. Şöyle e, bir tane bu da şoförümüz.
Sürpriz hizmetleri şoförü Ýagşymyrat Betdiýew.
Evet, bu da şoförümüz. Bu da bizim işçimiz.
Nähili göterýär?
Ramazan. Tüm sürpriz hizmetleri işinin başında. Arayın, bekliyoruz. Gelir. Dur ben öňe geç.
Näme?
Geç. Şatağa geçip, o hemen öňüne koy.
Utanýar ha. Men bilmeýän näme etdiňiz. Yakmaly bu ýa.
Hazır yakayız barım. Demek yoldaş bilen Sulu'nun adından doğulan gününüz kutlu olsun.
Sağ ol ya, sağ ol. Allah ýalkasyn.
Bulam bizim sürpriz kampanyamızın adından napamet size.
Allah ýalkasyn. Boldy, sağ ol ya. Ömrüň bolsun.
Uzak yaşan.
Sağ ol. Sağ ol ya.
Doğulanınız kutlu olsun.
Sağ ol. Sağ ol.
Bizim sizi tüm sürpriz hizmetlerin adından kutluyuz.
Hizmet sağ ol.
Uzak yaşan. Şey deyip aktıcıkların, çoğulcukların bahtına kuvanayıp oturun. Mama, baba, ikiniz hem.
Maşgalana da, özüňe de, işgärlere de hemmesine uly uly üstünlik arzuw edýän. Sağ olun. Eden hyzmatlaryňyz Allah'dan gaýtsyn.
Sağ ol. Ana.